Herkese merhaba. Bugün bin dokuz yüz yirmi bir yazına gidiyoruz. Sadece yüz gün içinde parlak bir zaferin nasıl neredeyse tam bir felakete dönüştüğüne ve bir ulusun kaderinin nasıl da bıçak sırtında kaldığına birlikte bakacağız. İnsan merak ediyor, değil mi? Yani kazanılmış kesin bir zafer nasıl olur da yüz gün gibi kısacık bir sürede tam tersine adeta bir felakete dönüşebilir? İşte bu sorunun cevabını bulmak için Türk milli mücadelesinin seyrini değiştiren o iki kritik savaşa yakından bakacağız. Ama bu dramatik olayları tam anlamıyla kavrayabilmek için önce film şeridini biraz geri sarmamız ve bin dokuz yüz yirmi birin başlarındaki o gergin atmosfere bir gitmemiz lazım. Şimdi Londra'da bir diplomasi masası kurulmuştu ama görüşmeler fiyaskoyla sonuçlandı. Bunun üzerine özellikle İngilizlerin desteğiyle Yunan ordusuna çok net bir emir verildi. Gidin ve bu Türk direnişini kökünden kazıyın. Hedef neydi peki? O meşhur ağır şartlarıyla Sevr Antlaşması'nı zorla kabul ettirmek ve bu işi bitirmek. İşte bu baskı ortamında yazın ilk büyük çatışması yaşandı. İkinci İnönü Muharebesi. Bu savaş karanlığın ortasında yanan bir umut ışığı olacaktı. Yunanlar yirmi üç Mart'ta harekete geçti, hem Eskişehir hem de Afyonkarahisar hattından büyük bir taarruz başlattılar. Ama hiç beklemedikleri bir şey oldu. İsmet Paşa komutasındaki Türk kuvvetleri otuz bir Mart'a gelindiğinde bu saldırıyı inanılmaz bir direnişle püskürtmeyi başardı. Öyle ki bir Nisan'da Yunan ordusu tam bir geri çekilme emri vermek zorunda kaldı. Yani sadece dokuz günde işler tamamen tersine dönmüştü. Bu söz, zaferin ardından Mustafa Kemal Paşa'nın Batı Cephesi komutanı İsmet Paşa'ya gönderdiği o meşhur telgraftan. Zaferin yarattığı psikolojik etkiyi bundan daha iyi özetleyen bir cümle olamazdı herhalde. Ama bakın, bu zaferin anlamı cephede kazanılan bir savaştan çok daha fazlasıydı. Halkın düzenli orduya olan inancı bir anda tavan yaptı. Daha da ilginci, bu zaferin yankıları Avrupa'ya kadar ulaştı. İtalya, Anadolu'dan askerlerini çekme planları yapmaya başladı. Fransa ise hemen Ankara'ya bir temsilci gönderip barış görüşmeleri için zemin yokladı. Yani Yunanlılar anladı ki bu iş hiç de sandıkları kadar kolay olmayacak. O an için gerçekten de sanki savaşın gidişatı kalıcı olarak Türklerin lehine dönmüş gibi bir hava vardı. Ama bu zafer sarhoşluğu ne yazık ki çok kısa sürecekti. İşte şimdi hikayenin diğer yüzüne, bu umudun nasıl yıkıcı bir karşı saldırıyla adeta yerle bir olduğuna bakacağız. İnönü'deki yenilginin acısını fena çıkaran Yunanlar durmadılar, Anadolu'daki ordularına ciddi takviyeler yaptılar ve bu sefer işi sağlama almak için bizzat krallarını komutan olarak getirdiler. Amaçları çok netti. Türk ordusunu tamamen yok etmek ve başkenti ele geçirmek. Ve on Temmuz bin dokuz yüz yirmi birde çok daha büyük ve geniş bir cepheden o ezici taarruzu başlattılar. Bu sefer Türk savunma hatları birbiri ardına yarıldı. Afyon, Kütahya, Eskişehir gibi kilit şehirler insanı şoka sokan bir hızla düştü.
İşte bu noktada Türk ordusu belki de tarihinin en büyük krizlerinden biriyle yüz yüzeydi. Komuta kademesi, tarihin en zor kararlarından biriyle karşı karşıyaydı. Ordu yok olmanın eşiğindeyken ne yapmalı? Her şeyi riske atıp son bir kanlı direnişe mi girişmeli? Yoksa orduyu, yani eldeki tek gücü başka bir gün savaşabilmek için korumaya mı almalı?
İşte tam bu anda askeri bir doktrin, yani stratejik geri çekilme, masadaki tek mantıklı seçenek olarak belirdi. Unutmayın, bunun amacı teslim olmak değildi. Amaç, orduyu tamamen yok olmaktan kurtarmak için toprak feda etmek ve daha geride, daha savunulabilir bir hat kurmaktı.
Ve o acı ama zorunlu emir verildi. Bütün Türk ordusu Sakarya Nehri'nin doğusuna çekilecekti. Evet, bu devasa toprakları düşmana bırakmak demekti. Çok ağırdı. Ama milletin son kalesi olan, son umudu olan orduyu kurtaracak tek hamle de buydu. Peki bu iki savaşın arasında geçen o yüz günde tablo nasıl bu kadar dramatik bir şekilde tersine döndü? Gelin sonuçları şöyle bir yan yana koyup görelim. İşte bu tablo her şeyi özetliyor aslında. Sadece yüz günde işlerin nasıl tepetaklak olduğunu görüyorsunuz. İnönü zaferinden sonra halkın morali tavan yapmışken şimdi yerini büyük bir panik ve umutsuzluğa bırakmıştı. Hani İtalya askerlerini çekiyordu, anında durdurdular. Fransa barış görüşmesi arıyordu, bütün müzakereleri terk ettiler. Yani Nisan'daki o umut dolu hava Temmuz'da tam bir kabusa dönüşmüştü. Kısacası üç aydan biraz daha uzun bir sürede o büyük zafer umudu gitmiş, yerine neredeyse mutlak bir yenilginin soğuk gerçeği gelmişti. Diplomatik ivme kaybedilmiş, halkın morali ise darmadağın olmuştu.
Ve işte şimdi en kritik noktadayız. Yunan ordusu Ankara'nın kapılarına dayanmışken herkesin aklında tek bir soru vardı. Bu geri çekilme kararı tarihe geçecek bir deha hamlesi miydi yoksa her şeyin bittiği sonun başlangıcı mıydı? İşte bu karar savaşın kaderini belirleyecek o son büyük ve nihai muharebenin de fitilini ateşlemiş oldu.